Hepinize merhaba arkadaşlar, ben A D K. Bugün sizlerle birlikte size bir sürprizim var diyordum. yüz abone olduğumuzda iki tane büyük video gelecek diyordum ve o iki videonun ilki burada. yüz abone olamadık ama hediyelerim yani, yani göstereceğim şeylerin hepsinin zamanı dolmak üzere. O yüzden şu an yani o ilk videomuzun yani işte o iki büyük videomuzun ilki buydu. Ee, burada bayağı bir ben bekledim bekledim do eş şeyler için. Bir sürü ödül falan topladım. Bir sürü efsanevi star hediyemiz var arkadaşlar. O zaman biz hemen buradan başlayalım. Şöyle dokuz yazdı. Bakalım kaydediyor muyuz? Bir daha bakayım bir. Evet, kaydediyoruz arkadaşlar. iki yüz Pierce'ı açarım diye düşünüyorum. Evet, açtık arkadaşlar. Pierce'ımı da açtım. Ve Ay şöhretine geri dönüyoruz. Ay şöhreti iki olduk. Gizemli. beş yüz kredi geldi. Açalım. Tekrar kredi gelecek. Gelmedi Janet'in eşyası. Geldi. Efsanevi çıkarttık. Kostüm gelse güzel olurdu. Şöyle devam edelim. Süper Ender. iki yüz kredi. Ay, ben ay şöhretini bitiririm. Ben net bitireceğim arkadaşlar. Bugün ay şöhretini bitiririz. Ben öyle düşünüyorum. Bitireceğimizi düşünüyorum. Şöyle devam. Kas. Star hediyesi. Süper Ender. Buffy'slerden de açacağım arkadaşlar. Güzel bir kutu açılımı yapıyoruz. Abone olursanız ve like atarsanız bu tarz bu tarz e, şeylerin gelme olasılığını daha da arttırırım. Hatta kim bilir belki Minecraft sunucusu bile açabilirim arkadaşlar. Oo, dörtlü gizemli. Sekizli gizemli arkadaşlar. Sekizli gizemli. Sekizli gizemli çıktı. Hepsinden dış çıkmasın ya.
Hepsinden şey çıktı Spike'ın. Ee, kundakçı Spike. Güzel bir kostüm. Oo, güzel bir kostüm daha. Zümrüt Prens. Güzel. Bayağı uf, bin kredi de verdi. Arkadaşlar bu ne şans ya böyle. Ha, bir tane daha Chaos Drop. Abi ya çok güzeldi az önceki. Bayağı bir bölündü. En fazla bölüneceği kadar bölündü zaten. Sekizli bölündü. Arkadaşlar evet. Şöyle üçe de geldik. Aa, efsanevi geldi. Kenji'nin hiper şarjı. Bayağı iyi. Ender. Epic. Abi bayağı güzel çıktı ya şu ana kadar. dokuz. dokuz yazdı ama neyse, Pearl'ün aksesuarını da tamamladım. Of, on kredi, on kredi. Her yerden bir ödül. Evet. Buradakiler bitti. Sırada şuradan küçük olanı açalım. Burada bir efsaneviyim vardı benim. Açayım onu hemen. Ve o güzel güzel. Eve'imde kostüm yoktu. Ona güzel bir kostüm buldum. Al, kostüm buldum denmez aslında ona. Kostüm çıkarttım. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Burada da bir efsanevi var. Bugün efsaneviye doyacağız gözümüz. Abi Carl'a da güzel bir kostüm çıkardım. Bu kostümü de bayağı istiyordum ben eskiden. Ama mücevherim gider diye. Şimdi aşamalılara geçtik. Gizemli abi, benim gizemliyi alıp veremediğim ne var? Bir efsanevi daha. Yıldız gücü güzel. Aşamalı. Evet güzel. D P aldık. Oo oğlum biz bayağı bir açtık he. Şöyle devam edelim. Oğlum nereye girdi lan? Aşamalıdan kostüm çıksa güzel olacak ama. A, A'ya tıkladım. Bir şey çıkmadı. Aşamalı yine iki yüz elli D P. Ee, daha çok var. Buradan. Şöyle az kaldı.
Abi bayağı var ama ya. Yine bir efsanevi. Yine bir yıldızcı. Dur çıktım yanlışlıkla. Ve bunu da bitirmiş bulunmaktayız. bin kredi. Bitirişe güzel bir şey çıktı bu arada. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı bayağı iyi. yirmi bin, yirmi bin tane alt, yirmi bin altınım var. Alt, yani altın kostüm ne kadardı acaba ya? yirmi beş bin miydi? yirmi beş bindi galiba. Evet, yirmi beş bindi. yirmi beş bindi arkadaşlar. Ee, bayağı şey çıktı. Oo, bayağı güzel. Hakikaten he, güzel şeyler çıkardık. Şu sıra Buffy'lerde. Buffy'leri bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yani yeter. Şunları çıkaracağım artık yani. Açayım şunu artık. Renk olmasın ya. Emzir. Em, Spike ve Colt lazım. Ve yeter mi? Yeter galiba. Tam yetecek. Abi yetmedi ya. Neyse, Ems, Frank, Mortis, Shelly'yi e, fullledik. Şey olarak, Buffy olarak. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. E, diğer ikinci süper, diğer ikinci büyük videodan spoiler vereyim. O da koleksiyonla alakalı bir şey. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.